Konya'da yeni haftayı neler bekliyor? Konya'da yeni haftaya başlarken hava durumu verileri açıklandı. üç Ocak iki bin yirmi iki Pazartesi günü hava sıcaklıklarında bir değişiklik yok. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından açıklanan verilere göre, hava sıcaklığının Konya'da artacağı kaydedildi. Öte yandan, Marmara'nın doğusu ile Batı Karadeniz'de iki ila dört derece artacağı, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacağı tahmin ediliyor. Konya'da yer yer kuvvetli rüzgar uyarısı yapılırken, bazı ilçelerde yer yer yoğun sis ve pusun hakim olacağı belirlendi. Rüzgarın, sabah saatlerinde Doğu Akdeniz ile Doğu Anadolu'nun batısında kuzey ve kuzeybatı yönlerden kuvvetli ve kısa süreli fırtına elli yetmiş kilometre şeklinde esmesi beklendiğinden yaşanabilecek olumsuzluklara karşı ulaşımda aksamalar, ağaç ve direk devrilmesi ve benzeri dikkatli ve tedbirli olunmalıdır, denildi. Sıcaklık değerleri Konya'da salı ve çarşamba günü yükselerek altı dereceye çıkacak, perşembe günü iki, cuma günü ise sıfır derece olacak. Cumartesi, pazar ve pazartesi günü ise belirtilen rakamların altında eksi bir dereceye düşecek.